Kişideki problemin hangi günahtan veya adaktan geldiğini nasıl anlıyorsunuz?
Cenab-ı Hak hacca gelin dedi değil mi? Hac vazifesini yapın dedi. Bize bunu kim öğretir? Teferruatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğretir değil mi? Cenab-ı Hak da ayet-i kerimede mesela ne dedi? Zikrimden yüz çevirirseniz şeytanı yapıştırır. Direktman hüküm verdi yani. Zikrimden yüz çevirmeyin. Ama ne diyor? Ceza amelin cinsinden gelir diyor değil mi? Şimdi boğanın sana öfke yaptığı o hayvanın özelliğinden geliyor. Yani boğa öfkeli. O yüzden koyun uysal. Hani var ya Evliya Allah der ya, insanlardaki perdeler, göz perdesi kalktığında insanlar hayvan olarak kimi öküzdü, kimi domuzdu. Faize girenler domuz kılığında oluyor. Eşeğe zulmeden eşek kafası, eşek kulaklı. İşte öküz adağı olanlar öküz boynuzlu. İnsanlar hayvana dönüşmüş. Neden? İşte buradaki hayvanın özelliği aslında insana sirayet ediyor. Mesela tarla zekatını vermediği zaman çok güzel böbrek taşı olur. O tarlanın taşını böbreğinde çıkartır yani. Kum, taş böbreklerinde o zekat çıkar. Böbrek nasıl bir yer? Aynı tarla gibidir biliyor musun aslında? İçinden de su geçer. Dereler akar, sular akar. Sonra o suların içinden bir taş tıkar orayı yani. Burada ayet-i kerimede hüküm bildirilir. Onun teferruatı, yani bir özürlüye zulmettiğin zaman özürlü gibi olman gayet normal. Ceza amelinin cinsinden geldi yani. Ya da bir adak adandı. Diyelim bu adağın cinsine deve. Deve adağı olan insanlar mesela ben bak hemen tükürüyor yüzümüze. Çünkü deve tükürür. Anladın mı? Sırtı kambur olur değil mi devenin? E, skalyoz oluyorlar. Aynı seyi yapıyor vücutta. Cenab-ı Hak aslında akletmez misiniz, düşünmez misiniz derken burada ne hikmetleri gösteriyor bize? İdrak edip görebildiysek ne mutlu bize.
Büyü diye bir şey var mı? Varsa hayatımıza etkisi nedir?
Büyü var, Kur'an'da ayette var, geçiyor. Harut ile Marut'u biliyorsun. Yani öğretmek üzere kafir olmadıkça bunu öğretmezler. Kafir olacaksınız demedikçe öğretmezlerdi insanlara ama Harut ile Marut'un öğrettiği o büyünün mevzusu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den evvel. Ondan sonra Kur'an-ı Azimüşşan indiğinde gök kapıları kapatıldı. Muhafızlar yerleştirildi. O büyücülere haber götürüp getiren ifritlerin giriş çıkışı bitti. Gelme yok. Herhangi bir şey dinlemeye kalksalar diyor ayette bir ateş topu takip eder. Şeytan ve şeytanlaşmış insanlar sadece şu anda büyüyü insanlara iftira attırmak için yem olarak kullanıyor. Yersen. Şu sana büyü yapmış, iftira at da ondan girsin. Tamam hocam büyü yapmış. Tamam yapmış. Ne yapacağız? Muska takacağım evladım. Muskayı takacak. Bir şirkten, bir iftiradan, bir okunmuş şuradan sistem böyle çalışıyor yani. Şeytan da bu şekilde ciro tutuyor. Yani işte günlük yüz tane muska taktırdık. Şirke düşürdük. Çünkü seansa girenlerin, muska takanların yüzde doksan dokuzunda şirkçi çıkıyor. Yani bu beni korur diyor. Böyle dediği için de Allah-u Teala diyor ki hadis-i şerifte kim onu koruyacağına, muskanın onu koruyacağına inanırsa Allah onunla onu baş başa bırakır. Yani ne demek istiyor? Hadi koruyabiliyorsa korusun yani. Ben koruyorum, hıfzediyorum. Koruma ilahi kudret benim elimde. Ama sen bu kağıt korur diyorsun. Hadi senin onunla baş başa. Aslında korumadan çıkıyor. Ona inandığında korumadan çıkıyor. Şeytan da beyincin olduğu yere arkadaşlar kafanın arka kısmına yerleşiyor. Kişi kendisi bile deneyebilir. Muska taktıysa o beyincin olduğu şu kısma normal hiç muska takmayan, hiç şirke düşmeyen bir insana vurduğunuzda yanma olmaz. Ama ona şöyle iki üç tane vurduğunuzda Yanma başlar burada. Müthiş derecede şirkinin orada yuvalandığını hemen fark eder. Onun kefareti var. Onu da yapması lazım.
Şeytanlar sadece günahla mı gelir? Yoksa küle basmak veya kaynar su dökmek gibi hurafelerle de insana musallat olabilirler mi?
Şimdi şeytanlar insanlardan farklı bir boyuttalar. Günah işlendiği zaman sadece bir tanesi Allahü Teala'nın yeryüzündeki bütün kulları, yarattıkları aslında hiçbir insan yoktur ki bunun etrafında onu koruyan melekler olmasına ayet. Bir tane günah işlediğinde bir tane görevli melekler tarafından getirilir. O insanın koruma şeyi açılır, vücuda sokulur. Nukayyizlehu, nakşettim o şeytanı size. Geri kapatır. Onun dışında ikincisi gelecek, üçüncüsü keyfi gelecek, çünkü köşe babasınca gelecek. İncir ağacına oturunca gelecek geceleyin. Yok ateşin üstüne bevledince gelecek. Öyle bir dünya yok. Hepsi sistemli. Zina etti zinacı gelir. Faiz yedi faizci gelir. İftira attı iftiracı gelir. Kınama yaptı kınamacı gelir. Hep melek kontrolünde. Tek tek koyulup kefaret yaptığı zaman da çıkartılıyor. Yani girmesi günahın tövbe saati var. Belki tövbe edecek hiç gelmeyecek. Tövbe ettikten yani geldikten sonra kefaret yapacak, sökülecek. Hepsi sistemli. Bu küldür, çöptür, sudur, ağaçtır. Bunlar tiyatro. Oradan gelmez. Biz yedi düvele hükmetmişiz. Osmanlıyız ya. Biz dağlarda yaşamışız, yörüyüz biz ya. Biz çadırda yaşamışız. Biz dünyaya hükmetmişiz yani. Dağdan gelmişiz ama biz dağda yaşamışız ya. Hangi şeytan gelecek de bana girecek de? Ben zaten dağda ormanda yaşayan adamım ya. Onun üstüne basma gibi bir şey yok. Farklı boyutta o. Sadece günahla vücuda giriş var. Bu da bizi açık söyleyeyim dabbe filmleriyle, cin filmleriyle bizi sindirmek, korkan, anksiyete yaşayan, evinden çıkamayan, işte yok külün üstünde cin var oraya gitmeyeyim. Yok ağacın altından geçmeyeyim orada cin var. Yok işte şuraya bevletmeyeyim orada cin var. Yani korkak, pısırık, evinden çıkamayan korkak insanlar olsun. O mücahit ruhunu kaybetsin diye şeytanın ümmeti gerilemek için, korkak olsunlar diye empoze ettiği bir taktik bu. Ve biz bunu yıkıyoruz. Sadece Allah bize bildirdi. Benim zikrimden yani Kur'an'daki emirlerimden yüz çevirirseniz şeytanı yapıştırır. Bunun dışında şeytan vücuda girmiyor. Demek ki sen rahat rahat evinde geceleyin ışığı kapatıp rahatça oturabilirsin. Kimse yok yani. Dağa çıkabilirsin. Dağın başında oturabilirsin. Aslan gibi kükreyebilirsin. Hiçbir cin, ifrit orada yok. Boşuna arıyorsun yani. Onlar farklı boyutta ve günah nispetinde bizim boyuta geçiş var ve vücuda sirayet var. Onun dışında yok. Rahat olabiliriz yani. Sırf bunu söyledim diye şeytanla bir yere, bir sana gelmiş çok kızdı. Niye benim orada olmadığımı söyledin? Ne güzel korkutuyorduk. Ne güzel biz bir taraftan çıkacak zannedip duruyordu o. İçeriden söylüyorlar. Biliyor musun sürekli? Şuradan birim çıkacak, şuradan bir... Hepsi burada. Vücuttalar. Dışarıdan bir şey gelecek diye korktu sürekli. Ve ne güzel diyor insanlar bizden korkuyordu diyor. Şimdi senin yüzünden diyor korkmuyorlar diyor. Zikrini çekiyor, namazını kılıyor. Geceleyin kalkıyor komşuya gidiyor artık korkmuyor diyor.
Ne güzel. Dedim elhamdülillah. Sizin neyinizden kork? Yeryüzünün en korkak varlığı ifrittir. Şöyle sesini bir bağır, bir yükselt, anında pısar. Hiçbir cesareti yoktur. Onun tek cesareti, tek sevdiği, tek kuvvet bulduğu yer günahın büyüklüğüdür. Gıybet yapmaya devam ettikçe senden korkmaz. Kınama yapmaya devam ettikçe senden korkmaz. Namaz kılmamaya devam ettiğin sürece sen yıkılmış bir pehlivansın. Sen namazını kılmıyorsan, Allah'a boyun eğmiyorsan şeytan sana hiç boyun eğmez. Yani senden korkmaz anlamında. Ama namazını kılıyorsan, zikrini çekiyorsan, haramdan kaçınıyorsan, imanın parıldadıysa, çelik gibi bir iraden varsa, kefaret yolunu tuttuysan, vücutta görevli bırakmadıysan, sokaktan geçerken insanların ufak ufak göz uçlarıyla sana baktığını hissedebilirsin yani. Onların vücuttakiler vücudu boşaltmış tehlikeli adam diye yanaşmazlar. Ben Down sendromluları mesela sokağa çıkardım. Beni gördüğü anda sokağın bir tarafına geçerdi. Bir gün oturuyordum, birisi geldi böyle kapının oradan inek gibi möğledi ve gitti. Meydan okudu. Boynuz şey yaptı. Kadının bir tanesi yanından geçiyor orada, titremeye başladı. Onların üzerindekiler takip ediyor. Günah görevlileri aslında takip ediyor. Sen bu ilmi biliyorsan haberdar oluyorlar. Bu ilmi biliyor, sakın bu adama kimseyi yanaştırmayın. Çünkü bu tebliğ yapar. Bu şimdi söyler. Tövbe yapın, kefaret yapın, sadaka verin, zikir verin. Yedi asırdır. Yani yedi soydur. Yükledikleri yükü imha edecek, telef edecek, zekatçıyı gönderttirecek, bedduacıları gönderecek, kabircileri gönderecek, helallik verdirecek. Hayırlı bir insan oluyorsun yani. Anladın mı? Sokağa çıktığın zaman şeytan senin kimseyle konuşmanı istemiyor. Tebliğ yapmanı istemiyor.
Müslüman cinler musallat olur mu?
Müslüman cinler Cenab-ı Hak sayısı azdır buyuruyor. Onların insanlarla işi yoktur. İnsanlarla görüşmezler. İnsanlarla işi olan Allah'tan izinli olandır. Nedir Allah'tan izinli olan? Adem Aleyhisselam'la yeryüzüne şeytan inerken ayette diyor ki birbirinize düşman olarak inin. Düşmanlık Cenab-ı Hakk'ın izniyle oradan iniyorlar. Şeytan ve onun evlatlarıyla bizim bir diyalogumuz var. Günah işlediğimiz sürece. Bu diyaloğun dışında bir varlıkla diyalogumuz yok. Müslüman cinler ibadet yapılan yerlerde, sohbet meclislerinde kenardan dinlerler. İbadetle meşgul olurlar. Bizle görüşmezler. Ama bir insanda ben Müslüman cin geldi, benimle görüştü, ismi Ebu Yusuf'tu, Ebu Ali'ydi falan filan. Eğer ki böyle söylüyorsa bizzat o şeytandır. Müslüman cin taklidi yapıyor ve seni kandırıyor. Benim bu sözüme, benim benden ilim öğrenenlerden bazıları inanmadı. Narsist yüksekti. Dedi Ersin Hoca da ne bilir canım. Müslüman cin hiç görüşmez mi? Görüşür dedim. Sonra kafayı yemeye gitti o. Dedim bak sana geliyorsa o şeytan önce sağdan gelir. Çünkü sen safsın. Müslüman saf adam. Hemen inanır. Ayet-el Kürsi oku dedi bana ya. Böyle şeytan mı olur? Bana teheccüd kıl dedi. Böyle şeytan mı olur? La diyorum zarf atıyor. Arkadan gelecek onun talepleri. Ondan sonra başlamış. Şunda büyü var deyiver. Şunda muska var deyiver. Şuna şöyle yapıver. Şu kocasını aldatıyor. İftira attırıyor bak şimdi. Bu sefer vücutta büyüyor, büyüyor, büyüyor. Bir de büyüdükleri zaman sezdirmezler onlar. Bağırsak bölgesinde büyür. Tamamen kitleyebileceği zamanı bekler. Kitleyeceği zaman dolduğunda tamamen beyni kitler, o adamı aşağı atar, kendi gelir yukarıya. Olayı bitirir. O yüzden Müslüman cinler insanlarla görüşmezler arkadaşlar. Şeytanlarla da insanlar Cin suresi altıncı ayette yardım alması yasaklanmıştır. Bunu da söyleyeyim. Bize düşen vazife nedir arkadaşlar? Ümmet-i Muhammed'in yapması gereken bu vakitten sonra ahirete hazırlanmak. Şu büyük ilim hazinesinden faydalanıp bu ilmi öğrenmek, kefaret yolunu tutmak ve Efendimiz sancağı altında toplanana kadar azimle çalışmak. İnşallah.